Şirinler çocukluğumuzun masum kahkahaları mıydı gerçekten? Yoksa laboratuvarda yaratılmış bir lanetin ürünü müydüler? 1957, Belçika, haritada bile olmayan bir köyde, Mavi Bilinç adını verdikleri bir tarikat ritüeli başlatıldı. Küçük çocuklar kaçırıldı. Vücutlarına kloroplast bazlı bir serum enjekte edildi ve sonra insanlıktan çıktılar. Gözlüklü Şirin bilgi saplantısını temsil ediyordu. Obur Şirin tüketim çılgınlığını Şirine. O gerçek bir kız çocuğunun zihniyle yaratılmış bir sentetikti. Peki Gargamel kimdi? Aslında onları durdurmaya çalışan bir bilim adamıydı. Onu hep çocukların gözünde kötü birisi olarak nitelendirdiler. Bu bilim adamı yani Gargamel, bunları araştırmaya karar verdi ve gördüklerine inanamadı. Ama onunla ilgili asıl gerçeği duymaya hazır mısın? Devamı YouTube kanalımda. Gargamel'in çemberin ortasına girdiği anda gördükleri bir daha uyuyamayacaksın. Biyografimdeki linkten izleyebilirsin çünkü bu sadece bir çizgi film değil, unutulmuş bir tarikatın gerçek hikayesi.